Arkadaşlar o Philips <laughs> ismini söyleyemiyorum da bir dakika. Arkadaşlar o Philips müzesine geldik. İsmini söyleyemiyorum. İşte siz anlayın. Burası 4.45'te kapanıyor. Giriş 90 lira bir kişi. Fakat müze karta ücretsiz. Ben zaten müze kartımı yenileyecektim. 10. ayda bitti. Hemen 60 lira verdim, onu da yeniledim. Bir gireyim bakayım ne var ne yok. Buradan çıkış yapacağım. Bir benzinlikte kalacağım. Güzel benzinlikler var bu arada, yani yol üzeri. Arabaları izlerim bol bol. Geniş benzinlikler. Kemerden uzaklaşamıyorum çünkü biliyorsunuz invertörüm ve Webastom gelecek. O yüzden uzaklaşamıyorum. Herhalde birkaç gün daha buralarda dolanacağım. Ama burayı merak ettim. Buraya daha önce gelmiştim, girmemiştim. Kalınma yok diye. Ama şimdi acelem yok. Girip bakacağım en azından. Ve fakat arkadaşlar cidden çok çok güzel bir yer. Keşke kalma serbest olsaydı ya. <laughs> Yani haklılar çünkü müze burası. Ama çok çok güzel. Harika bir yer ya. Sen kendinizi başka bir dünyada hissediyorsunuz. Cidden güzel. Şu içler de var da ben oraya almayacağım. Buraya alacağım. Bakayım. Evet, şöyle alayım. Yer geniş. Oo, balıkçılar yatıyor. Şöyle biraz daha alayım. Arkadaşlar şu huzura bakın ya. Orada kalacağım dedim, yani orada oturacağım dedim de. Aa, çok güzel ya. Ben buradan çıkacağım. Yarın tekrar geleceğim erkenden. Hani kapanmaya yakın çıkacağım ki benzinlikte kalacağım. Yarın tekrar buraya geleceğim. Harika bir yer ya. Denize bile gireceğim burada ya. Bak giriyorlar zaten orada. Burası çökmüş bir şehir herhalde. Yani bu sular yükselmiş. Çünkü bak oralarda da şeyler var. Dalgalar, kalıntılar. Şuradan da görünüyor. Yani buraya girdiğiniz zaman aslında antik kente girmiş gibi oluyorsunuz. Çok çok güzel. Yani gelin burada vakit geçirin. Akşam gidin. Tekrar ertesi gün girin. Ben öyle yapacağım ya. 60 lira müze kartım var. Bedava nasıl olsa sınırsız giriş çıkışım var. Bayıldım ya. Plajı var, kafesi var. Tuvaleti, her yeri var. Çok güzel. Atayım kendim dışarı, sabırsızlandım.
Şu huzuru hissedebiliyor musunuz? Gerçekten böyle yerleri görünce hani karavancı olduğuma cidden şükrediyorum. Çok huzurlu bir yer. Çok çok güzel. Antik kentin devamı suda. Harika bir su. Bakın tam arkamızda karlı zirve. Çok güzel duruyor. Başı dumanlı bulutlu. Ne kadar güzel bir kentmiş. Dev gibi su kemerleri. Su kemeri. Şuradan plajlar diyor. Şey var. Information, danışma, dondurmacı, büfe vesaire. Şu kanyon çok güzel duruyor. Ya muhteşem ya. Ocak ayındayız ve kendimi yazda gibi hissediyorum. Çok pozitif. Ateş, sigara, mangal, çadır ve balık yasakmış. Burası çok büyük bir yer. Bütün gün yürüseniz bitiremezsiniz. Şu an göz banyosu yapıyorum. Gözlüğümü de taktım ki daha net göreyim. Astigmat var bende. Vay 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 vay.
Şu koyun güzelliğine bakın. Denize giriyorlar. Askeri liman şu şekildeymiş. Gemiler. Şurası ana cadde. Arkadaşlar ben sadece karavan içinde oturup da işte şunu yapayım bunu yapayım istemiyorum. Yani karavan içi bir yere kadar çekersin. Ben hepsini mixliyorum. Yol var, gezi, turizm, seyahat, keşif, karavan, çadır, kamp, her şey. Main Street. Yani buradan yürü yürü bitiremezsiniz. Bu ne? Koruyarak oturunuz. Ya abartmayın hadi siz de. Ay. Oh. Bak. Ruslar hemen girmiş. Hiç kaçırırlar mı? Onlar soğuk ülke vatandaşı. Çok güzel ya. Cidden çok güzel. Arkamda koskoca bir tarih. İşte evim burada. Buraya ev yapabilir misin? Hayatta. İstediğini getir şuraya ev kuramaz. Ha, ben evime geldim. Mesai saatleri içinde bura benim. Hemen yukarıda benzinlik var. Gideceğim oraya park edeceğim. Ertesi gün tekrar geleceğim. Sabah erkenden. <laughs> Açılır açılmaz bankaya gidersiniz ya ya da devlet dairesine. Kapıda bekleyeceğim.
Her gelen nereden çekmeye başlasam diye düşünüyor. Şu ağaca bakın. İnsan gezmeye doyamıyor. Ayakları otomatik gidiyor. Her yere basmak istiyorsunuz. Burası herhalde en güzel yeri. Çok doğal. Benimle beraber geziyorsunuz arkadaşlar. Aa, durun karavanımı göstereyim size. Gördüm. Bakın karşıda iki beyaz arabanın önünde. Bu sizin de karavanınız. Kamuya ait. Amme hizmeti yapıyoruz çünkü. Her yer ayrı güzel.
Ne güzel anne kız gelmiş. Geziyor. Bizimkiler de AVM'lerde. İnanmayacaksınız ama deniz gerçekten sıcak. Suyu çok sıcak. Çünkü burası koy. Çok güzel bir suyu var. Sıcaklığı. Çok rahat yüzülebilir. Arkadaşlar yaz ayı da değiliz ha. Ocak ortasını geçtik. Yazın sıcakta buralar gezilmiyor ama bu mevsim harika. Benim şansıma havalar da güzel gidiyor. Çok güzel yere banklar koymuşlar ya. Şimdi ben buraya nasıl oturacağım? Buraya otursam düşer miyim? Bakayım. Yok ya, bu çok sağlam. Allah. Bakayım. Aha. En güzel taşa oturmak. Hiç riske girmeyelim. Geçmiş kadim ırkların tabii ki izleri var. Yani onların enerjileri hala burada. Onu hissedebiliyorsunuz. Az değil, binlerce yıl yaşanmış burada. Hani en son Roma biliniyor ama Roma'dan önce kim yaşamış? O çok bilinmiyor. Bu arada eski müze kartım bu. Yeni müze kartım da bu. İnşallah Adıyaman'a da gideceğiz. Kesin. Ha. Bunu kim yazdı? Ha, şey yazdı. Orada görevli yazmış. Şöyle bir Kültür Bakanlığı'nın reklamını yapalım. İşte müze kartı. Sizin kartınız. Bu kart ile her yeri gezebilirsiniz. Tüm Türkiye müzeleri size açık. Güle güle gezin. Tanıtımımızı yapın. Ama otellere de gitmeyi ihmal etmeyin. Otellere gitmezseniz buraları <laughs> özelleştiririz. Burayı ben merak etmiştim. Böyle bir ızgara var. Oradan da su akıyor. Meğer buraya çıkıyormuş. Burası tatlı su. Kırmızı bir su ama bu kir değil herhalde. Yapısı öyle büyük ihtimalle. O okuduğum yazıdaki işte şehri besleyen su bu. Sazlıklar. Biraz önce ördek de yüzüyordu burada. Tam biliyorsunuz yani bu suyun şey olması imkansız. Nasıl diyeyim? Kirli olması imkansız. Bu arada baston buldum. Yürüme bastonu. Ağaç dalı. Bunu alacağım karavanıma.
Hatıra olarak saklayacağım. Tarihi eser değil yani, düşmüş bir ağaç parçası, sorun değil. Yani yorum yazmayın hemen. Tam tersi, bunları almamız iyi, yangınları önler. Bu kadar zaman sonra öğrendiğim bir şey var. Antik kentleri hep es geçiyoruz ya. Bundan sonra antik kentleri hiçbir zaman es geçmeyeceğim. Çünkü en güzel yerler antik kentler. Hani biz şey olarak bakıyoruz. Kalabilir miyiz? Ya kalma. Müze kartım var. Atıyorum sabah gel, akşam mesai bitince çık. Sonra en yakın yani kapı, hani Nizamiye'nin oraya bile park et. Orada bir yere park et, kal. Akşam sabah tekrar gel. Bundan sonra karar verdim. Kesinlikle ve kesinlikle antik kentlere gideceğim. Müze kartım da var. A'ya beleş, gördüğünüz gibi sopam da var. Güzel ya, çok hoşuma gitti. Antik kentler en güzel yerler. Çok huzurlu. Keşfedemedik. Patara'da kalmıştım. Çok güzeldi orası da. Bu mevsim daha da güzel. Bir de buna şey bağlayacağım. Heybe bağlayacağım. Poşet. <laughs> Var ya meşhur poşetim, onu bağlayacağım. İçine yiyeceğimi, suyumu, ekmeğimi koyacağım. Kuşlar arkamdan konuşuyor. Kalktığım zaman hemen bir ciyaklama. Çok ayıp. Şöyle bir resim alayım karavana bari. Karavanımız çok sıcak. Bir an yaz gibi hissettim. <clears throat> Burası akşam daha güzeldir. Ne göremeyeceğiz işte. Bu da küçük sopam. Çok güzel. Açıp kapatıyor. Açık bir şey yok değil mi? Yok. Olduğu gibi duruyor zaten. Onlar bizi kovmadan biz onurumuzla, gururumuzla, şerefimizle yola çıkalım. Ama yarın gelmenin huzuru, mutluluğu var. Sandalyemi çıkaracağım. Mis gibi oturacağım bütün gün. Ha, o ilerlere gideceğim. Şu plaj diyor. Plajı merak ettim ya. Plajlar dediği ne? Yani plaj burada ama neyse bir gideriz. Ve arkadaşlar kalacağım benzinlik bu. Önce keşif yapıyorum. Sonra şimdi müsait güzel bir yeri de var. Orada güzel kalacağım. İleriden dönüş yapıp Öyle bir benzinliği tavaf ettik. Baktım ettim. Burada karar kıldım. Şimdi yerim gayet iyi, güvenli. İşte tuvaleti var, alışveriş yeri var. Orada canın sıkılırsa kamelyalar var. Ha, buraya bostan ekmişler. Ha, orada portakallar var. Canın isterse git portakal al. Bak bunlar limon. Güzel. Burası yol değil. Yol görüntüsü çok gelmiyor. Gelse de önemli değil, artık alıştık. Karavanımızı böyle park ettik. Hatta sıfır yanaştırdım ki şey yapayım. Hemen böyle düz zemin, doğal basamak. Çok güzel ya. Burası kaldırım ama <laughs> kimse geçmiyor. Çünkü burası ana yol. Shell karşımızda. Geniş, güzel. Zaten benzinlik dediğim böyle olacak ya. Alan gayet geniş olacak. Antik kent bu tarafta. Arabaları izlerim. <laughs> Diğer tarafta yatarım. Yerimiz böyle. Bu şeyin ne derler? Şeyi de belli. Başlığı benzinlikte kalınır mı? Hangi benzinlikte kalınır vesaire vesaire. Güzel. Buradan zaten şey gelene kadar her gün gidip geleceğim bu. Ya 5 dakika sürmedi burası. Antik kente gidip geleceğim Webasto vesaire gelene kadar. Sonra gideceğim Antalya'da bir saatlik yol gideceğim. Webasto'yu bir de invertörü taktıracağım. Sonrasında kaldığımız yerden buradan Bodrum'a doğru akacağız.